Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rıdvan.
Ben Burak.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Burak'la birlikte Burak'a karşı bir ve bir atacağız. Ambarda, o da kartıyla.
Neredesin?
Ve tek kişi olduğu için çok heyecanlı olacak. Siz de videomuzu beğenmeyi. Oo, M iki yüz kırk dokuzu almış sarıyor.
Neredesin?
Ah, ah! Mermim bitti. Yes.
Allah. Benimki iki el, emin misin?
Arkadaşlar. İki parmak mı?
Hı.
Aa.
Evet.
Arkadaşlar Burak bir de telefonunu kasıyor. Ondan çok iyi <clears throat> oynayacağını çok düşünemiyorum. Ah. Hadi be maga be. Şimdi ben silah değiştireceğim. Aa. Arkadaşlar keskin nişancı koymayı unutmuşum. Benim alkol olmuş. Keskin nişancı olsaydı daha iyi olacaktı. Keskin nişancı almayı unutmuşum.
İnşallah oynama okurum.
Tamam ama koymayacağım ben de. Ya arkacı ya. <laughs>
Evet aşağı. Ok. Keşke bende de ok olsa. Bende ok yok. Başka yerden o zaman. Başka yerden.
Yat aşağı.
Neredesin? Gel. Arkamdan ne olduğunu almak istiyorum.
Neredesin?
Expired!
Ya abi.
<laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli. İnşallah siz de bu <clears throat> size hissettirebiliyormuşsunuzdur.
Hadi bismillah. Bir tane kar atayım mı?
Mesela karım mı var? Ben de kar koyacaktım.
Clear!
Ya.
Reloading!
Her şey var demiştik videodan önce. Ondan dolayı rahatım. Lan.
O dönmedi. Bunlar yine. Oğlum.
Of ya nasıl?
A V M mi? Bak. A V M sevdim. <laughs> Herkes bir sessiz oldu ya.
<laughs> Evet lan bu.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
beş dakika kaldı hala beş beş.
Dead!
Öh.
Hadi abi gel de şu oyunu bitirelim.
Karşı ben her zaman buradayım. Sen gel.
Benim beğenecek.
Expired!
Gel lan yumruklama. Var mısın? Hadi gel yumruk.
Gel.
Geldim ben, bekliyorum. At hadi.
Benim çok iyi oynayamam ben de.
No mercy!
Yumrulemiko. <laughs> Tekçeliğe var mısın?
Hadi.
Hadi. Aha, aha.
Cover me! Kill!
Ya.
Tekçeli dedik. Sigarayı niye çekiyorsun?
Oğlum benim oyun kaşıyor ya.
Ölmeyeceğim
Keskin nişancım olsaydı ben de keskin nişancılık yapacaktım ama.
Abi alsana be ya. Avını almak istiyorum.
Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa çok özür dileriz. <clears throat> Dışarıda çalışma yapıyorlar. Avuk al, benim aldım kardeşim. Alacaksan oynamayalım. Allah bomba attı. Öldüm.
Bomba bomba ya.
Tam üstüme düşmüştü bomba.
Hasar almadın mı?
Kaçtım ama. Sen şimdi sen bana hasar verdin. <clears throat> ona yedi ve üç dakika kaldı.
Clear! Reloading!
<laughs> Abi. <laughs> Nerede? Aha gördüm. Heh.
Kafa yedim.
Yedim evet.
Cover me! Nice shot!
Olmadı.
Reloading!
Hiç kendi siperlerine öldün mü? <laughs> Arkadaşlar biraz sakin bir bir oldu. Ama siz videoyu beğenip like atmayı unutmayınız. Ben bu oyunun var ya böyle başlayacağım şimdi. Ya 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 avuk almış benim hile var ama ya.
Ben o işini süslendirdim. Evle beraber.
Ya oğlum! Ne yaptı lan bu avuka? Eyvah son saniyeler.
Hadi be.
Ben saklanırım ki maçı kazan.
Ya.
The blue team thirty seconds left.
Yes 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 yes.
Cover me!
Garip.
Reloading!
sekiz saniye. Bitti. Victory. Güzel maçtı arkadaşlar. Eğlen, eğlenceliydi. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Videomuzu beğendiyseniz
Like atıp abone olmayı unutmayın.
görüşürüz. Bye bye.